Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Ee, bunlar bugün seçmiş olduğum bahisler arkadaşlar. Sizlere az önce yayınlamıştım. Ee, sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Özellikle ve özellikle kanalımıza like atmayı unutmayın. Biliyorum unutuyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ama sizlerden ricam arkadaşlar, e, emeğe saygı bakımından lütfen boş geçmeyin. Çünkü e, biz burada emek veriyoruz. Sizlere zaman ayırıyoruz, bahisler veriyoruz ve yapmış olduğumuz iş o kadar kolay değil. Bunu da net söylüyorum. Herhangi bir ücret kimseden almıyorum ve buna rağmen anamıza babamıza küfreden, beddua okuyan dersin bir sürü insanlar çıkıyor yani. Yani gerçi YouTube onu engelliyor ama e, bu iş riskli bir iş arkadaşlar. Bu işi yapan küfür edilmeye bazen e, küfür edilmeye hak ediyordu diyebilirim. Çünkü isteyerek yapıyoruz ve en azından insanların zararını bir tık azaltabilmek için yapmaya çalışıyoruz ama gel gelelim millet bizim burada yedi sülalemize sövebiliyor. O yüzden de, de sizlerden ricamız kanalımıza like atmayı unutmayın. Zaten bilinçli insanlar da iddianın ne kadar e, sıkıntılı bir iş olduğunu e, biliyorsunuzdur. Zaten burada tek tek anlatmaya da her seferinde söylüyorum ama yani artık yorulduk yani, biliyorsunuz ki bu işler riskli işlerde, bu işlerde hesap kitap yapılmaz. Her neyse gelelim konumuza. Bugünkü konumuz neydi? Neydi arkadaşlar? Bugün konumuz taktik arkadaşlar ve sizlere tıkır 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 işleyen bir taktik vereceğim. Korner taktiği ve bu bu taktikte Martingale sistemiyle Zortingale sistemiyle de kesin kazanç sağlayabilirsiniz ama lakin Martingale sistemi şudur arkadaşlar. Martingale sistemi katlamalı sistemdir ama e, genelde yurt dışında rulette kullanıyor, işte pokerde vesairede kullanıyorlar ama e, futbolda da çok kullanılan iki ve üzeri oranlarda kullanılan bir sistemdir. Lakin Martingale sistemi olduğu kadar da riskli bir sistemdir. Nasıl riskli bir sistem arkadaşlar? Martingale sistemi adamın e, kasasını bir anda sıfırlayabilir de borcun içerisine de sokabilir. Yani ciddi rakamlara çıkacağınız durumlarda olabilir. Sizlere tavsiyem Martingale sistemi e, kullanacak arkadaşlar varsa kendini beş atımlık e, bir e, kasa belirlesin. Eğer beş atımlığı da eğer katlayamadıysa tekrardan e, başa dönmenizi tavsiye ederim. altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar da çıkabilirsiniz ama bunun için de çok ciddi rakamlar gerekiyor. Bunun için de kredi çekmeniz gerekir vesaire çekmeniz lazım. Cebinizde para varsa paranızı vermeniz lazım ama e, dediğim gibi riskli işlerde sizlere tavsiyem kesinlikle e, yani Martingale sisteminde akıllı olmanızı tavsiye ederim. Gelelim bu sistemimize arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah, sabah sabah nedir ya, nedir ya. Kapat hemen.
Her neyse arkadaşlar. Gelelim e, taktiğimize. Taktiğimizde arkadaşlar e, dediğim gibi bu tamamıyla korner taktiğidir ve oran taktiğidir. Tekrar ediyorum, oran taktiğidir. Çok fazla lafı uzattım. E, bunları da sizlere söylemek zorundayız. Çünkü e, dediğim gibi bu işler riskli işler. Her neyse arkadaşlar, bu oran taktiğidir. Yani oran taktiği nasıl yapılır? Birincisi e, oranlarda üstte değil alta bakılır arkadaşlar. Tekrar ediyorum, seçmiş olduğunuz bahislerin üstüne değil altına bakmanızı sizlere tavsiye ederim. Şimdi korner aralığı genelde Türkiye'de yedi buçuk ve dokuz buçuk on buçuğa kadar korner aralığını açıyorlar. Ben bazen altı buçuklara da denk geldim ama genelde yedi buçuk ve sekiz buçuk kornerleri açarlar, açarlar ve on kornere kadar indirirler. Bazı on alt kornerlerin oranları bir nokta elli, bir nokta otuz ve üzeri olur. Ve bazı kornerlerin ise bir nokta yirmi, bir nokta yirmi iki, bir nokta yirminin de altında olduğunu e, gözlemlemişimdir arkadaşlar. Sizlere tavsiyem şudur. Eğer ki e, kornerde başarı sağlayacaksanız en son açılan kornerin arkadaşlar, mesela on buçuk altın korner bir nokta kırk dokuz açılmış. En son açılan kornerin bir nokta otuzun üzerinde olması lazım. Mesela bir nokta otuz üzerinde kaç olması lazım? bir nokta otuz beş, bir nokta otuz dokuz, bir nokta otuz yedi gibi oranlara denk gelmesi lazım. Aslında ne kadar fazla oran yüksek olursa e, o kadar da fazla sizler için de avantajı olacaktır. Şunu şöyle baz alın arkadaşlar. Yurt dışındaki e, site, sitelerde, kaliteli sitelerde genelde oranları gözleyebilirsiniz. Oynamıyorsunuz bile oranlara bakın. Mesela örnek veriyorum. Burada e, Trabzon karşılaşmasını on buçuk alt kornere bir nokta kırk dokuz diyen e, Nesine ya da diğer Türkiye'de herhangi bir siteyle, hangi siteyle anlaşması bir maç golü bilmiyorum ama ben Nesine diye biliyorum. Her neyse bir nokta kırk dokuz veren Türkiye'deki bahis siteleri yurt dışındaki bu orana bir nokta altmış, bir nokta elli beş, bir nokta elli yedi gibi oran açmış olacaklardır. Çünkü her zaman şunu diyeyim. Türkiye'de bir nokta otuz dört sekiz buçuk üst korner açılıyorsa yurt dışında sekiz buçuk üst kornerin bir nokta kırk, bir nokta kırk iki, kırk dört gibi rakamlar açılıyor. Çünkü bizleri teşvik ediyorlar arkadaşlar. Aslında teşvik etmeyi bırakın, kendi resmi ülkelerin, mesela İtalya'nın resmi kanallarına bakıyorum mesela. Onlarda da e, oranlar genelde yüksek. Bu kadar değil tabii ki. Birçok e, oranları yüksek oluyor Türkiye'den. Ona göre baz alın arkadaşlar. Yani bir nokta kırk dokuz ciddi bir oran, direkt sekiz buçuk üst korner alınır. Başarı orası, oranı da yüzde seksenin üzerindedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Martingale sistemiyle dediğim gibi çok ciddi bir e, rakamları elde edebilirsiniz. Maçları daha önceden ayarlamadım. Birkaç tane daha böyle golleri, pardon bahisleri göstereyim size. Ondan sonra görmüş olacağız. Burada korner açılmamış.
Muhakkak aralarında kaybeden de vardır ama genelde kazanan e, var arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi on buçuk üstü, yani en son açılan korner bir nokta yirmi. Yani bizim tercih etmeyeceğimiz oranlar arkadaşlar. Az önce söylemiştim, karşımıza denk gelmesi iyi oldu. Böyle oranlardan kesinlikle kaçın, tamamıyla bir nokta otuzun üzerinde olsun. otuz beş olur, otuz dokuz olur, otuz sekiz olur, kırk olur, ne olursa olsun. Bakın mesela otuz dokuz denk geldi ve görmüş olduğunuz gibi sekiz buçuk üst kornerde kazanmış oldu. Ee, yani şansınızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle e, kazancınız da yüksek olacağını düşünüyorum. Gelelim diğer korner bahisimize. Görmüş olduğunuz gibi dokuz buçuk üst korner e, açılmış bir nokta elli ikiden ve on bir buçuk üst korner açılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir nokta otuz üçten. Yani kesinlikle arkadaşlar alttaki oranın yüksek olması lazım. Bunu da e, söylemek istiyorum sizlere. Kesinlikle kesinlikle faydası olacak arkadaşlar size. Benfica'da da muhakkak açılmıştır ama şu an e, bakalım. Yani şu an burada gözükmüyor ama açılmış olması lazım arkadaşlar. Bakalım. E dediğim gibi yüzde doksan kazandırır arkadaşlar bu taktik sizlere. Önemli olan burada e, dikkatli bir şekilde devam etmeniz lazım arkadaşlar. Tekrar ediyorum, dikkatli bir şekilde devam etmeniz lazım. Sizlere tavsiyem e, kasanızı kontrol altına alın. E, kontrol altına almazsanız da kayıp yaşayacağınızı hiç düşünmeden söyleyebilirim. Dediğim gibi bazen açılıyor, bazen açılmıyor arkadaşlar kornerler. Daha önceden de ayarlayamadığım için e, kusura bakmayın. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, bir nokta kırk, on bir buçuk alt korner bir nokta kırk vermiş ve sekiz buçuk üst korner açılmamış, dokuz buçuk üst korner açılmış ve bu da kazanmış arkadaşlar. <clears throat> E, genel itibariyle kazancınıza kazanç sağlayabilirsiniz. Ben aslında kaybeden bir bahisi de arıyorum var mı diye. Bakın bu da kazanmış arkadaşlar. Yani kesinlikle ve kesinlikle kazancınıza kazanç sağlayacaksınız. Yeter ki disiplinli bir şekilde ve kendinizi bozmadan ilerlerseniz kesinlikle kazancınıza kazanç sağlayacağınızı e, düşünüyorum. Herhangi bir şekilde e, kimseye de muhtaç olmadan kendi kuponlarınızı da kendiniz yapacağınızı düşünüyorum. E, bugünün sanırım bitti. Dur bir de bir şöyle bir gün önceye de bir bakalım.
Var mı yok mu bir bakalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sadece disiplinli bir şekilde devam etmeniz lazım. Disiplin olduktan sonra kesinlikle kazancınızı kazanç sağlayacaksınız. Bakın görmüş olduğunuz bir nokta kırk iki ve kazanmış arkadaşlar. Hepsinin kazanacağı gibi bir ihtimali yok ama muhakkak da aradan da e, çıkacaktır. Ama dediğim gibi sizlere tavsiyem e, düzgün bir şekilde giderseniz kesinlikle kazanacağınızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bakalım tekrardan bulabilecek miyiz? Bakın mesela bu da kazanmış. <clears throat> Bu da kazanmış görmüş olduğunuz gibi sekiz buçuk üst korner. Ee, on buçuk bir nokta kırk beş bizim de ihtiyacımız sekiz buçuk üst. Yani açılan oran arkadaşlar önemli olan dokuz buçuk açılsaydı dokuz buçuk seçecektik. Bu da kazanmış durumda. Ee, kesinlikle e, sizlere tavsiyem kimseden kupon almayın. Kesinlikle kimseden herhangi bir şekilde maddi bir, e, bir şey beklemeyin. bir nokta otuz beş açılmış. Bakalım istatistiklerde var mı? bir nokta otuz beş. Aynen burası kaybetmiş görmüş olduğunuz gibi Manchester e, United arkadaşlar. Zaten açılmamıştı. Kornerde vermemişler. Yani genelde böyle bahisleri tercih edin. E, kesinlikle kazanacağınızı tahmin ediyorum. E, her şeyde nasip arkadaşlar. Nasipten öteniz kesinlikle yoktur. E, bunu da söylemek istiyorum sizlere. Bazı arkadaşlar e, işte para karşılığında kupon satın alıyorlar. E, bir şey satın alıyorlar ama yapmayın, gözünüzü seveyim. Böyle insanlara fırsat vermeyin arkadaşlar. E, yani böyle insanlar adamı mahveder. Bakın bu da kazanmış durumda. İnsanların üç kuruş cebindeki parayla e, bir şeylere göz diken insanlar. Şu an zaten e, durumlar vahim arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle hiç kimseden e, bir umut beklemeyin. E, her zaman da arkadaşlar sizlere tavsiyem kendi kuponlarınızı kendiniz yapın. Dediğim gibi kornerlerin altı ne kadar yüksek olursa o kadar fazla kazanma ihtimalinizin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Arada kap-, e, kaybedenleri de gösteriyorum ki e, var mı yok mu diye. Çünkü biliyorsunuz ki iddaa yüzde yüz işi değildir. Vermiş olduğumuz taktikte ne kadar fazla da olmuş olsa e, gene de dikkatli bir şekilde gitmenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi on buçuk üst korner ya da alttaki korner bir nokta otuz beşin üzerinde bir nokta kırka yakın olursa kesinlikle kazancınıza kazanç sağlayacaksınız. Şimdi hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.